Merhabalar, yeni bir video ile karşınızdayım. Şimdi pompayı size tanıtacağım. Hemen arabadaki uygulamasına geçeceğiz. Ürünümüzü başta içerisinden çıkartalım. Şu şekilde çok kompakt bir pompamız var. Ekranın ışığını da sökeyim. Ve dijital olarak çalıştıracağız. Hemen arkasında şu girişini göstereceğim. Bakın girişi zaten içerisinde kurulu duruyor. Şu şekilde çıkışını kullanacağız. Diğer yedek uçlarımız da var. Aracı için kullanacağım için hemen çakmak bağlantısını yapıp denemeyi göstereceğim. Bagajda soketi olanlar için bagajdan direkt güç alabiliyor. Şu an bagajdan arka iki tekere deneyeceğim. Sonrasında içerideki bağlantı yaparım. Şu an hazır kullanıma. Evet, öncelikle sibop kapağını çıkartıyoruz. Cihazımızın ekranına taktığımız noktada hemen değerlerimiz gelecek. Bakın çok çok az bağlantıda hava kaçırıyor. O önemli değil. D tuşuna bastığımda değeri değiştiriyor. Şu an 1.95 bar, 28 PSI. Yani biraz düşük gözüküyor. Şimdi istediğim değere ayarlayacağım. Az yükte 2.1 gösteriyor. Bar cinsinden 2.1'e ayarlıyorum. Start'a basınca şişirmeye başlayacak. Evet, tamamladı. 15 saniye bir süre sürdü. Bir diğer lastikteyim. 1.95 gösteriyor. Ben set değeri 2.1 olan şeyi 2.2 yapıyorum. Bakın süreye bakalım.
Oldukça başarılı. Umarım faydalı olmuştur. Siz de tercih edebilirsiniz. Aracı hemen çakmaklık girişinden şurada göstereceğim gibi çakmaklık girişinden elektrik de verebiliyorsunuz. Ben arka bagajdan da çakmaklıktan da elektriği verdim size örnek olsun diye. Güle güle iyi günlerde kullanın. Şu şekilde ışıklarını da göstermek istiyorum. Bakın çok net şekilde bir ekranı var. Oradan rahatlıkla dereceleri okuyoruz. Bir de sizle beraber toplayalım. Bu gördüğümüz kabloyu şimdi küçük küçük ince ince bunun içerisine dolduracağım. Sonrasında da şu kalın kablomuzun zaten kanalları var. Onlara yerleştirdiğimizde, kapağımızı kapattığımızda düzenli olarak toplanmış olacak. Evet, toparlandı. Şimdi kapağımızı kapattığımızda bakın gördüğünüz gibi ilk kutu haline döndü. Bu şekilde torpidoya isterseniz bagaja yerleştirebilirsiniz. Ben bagaja yerleştiriyorum. Evet. Bagajda ben kutusuyla yine tutmayı tercih ediyorum. Kağıtlarını atacağım. Kutusu içerisinde muhafaza edeceğim. Ben